XO Alperen Kare Pantolon, XO Alperen Kare Pantolon, XO Alperen Kare Pantolon, XO Alperen'den de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Sünger Bob oyunu oynuyoruz. Hepimizin o çok sevdiği çizgi film kahramanı Sünger Bob'un XO ailesi şu anda resmen oyununu oynayacağım. Bakın ismi de Burger Köftesi Avı ve bu oyunda Sünger Bob'un başına çok kötü şeyler geliyor ve bizim de Sünger Bob'a yardım etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki de biz de XO ailesi olarak Sünger Bob'a yardım edeceğiz. Şimdi oyuna başlıyoruz ama önce eğer Sünger Bob'u siz de benim kadar seviyorsanız alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi oyuna başlıyoruz. Oho bok.
Bak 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 bak.
Günaydın Sandy diyor Sünger Bob. Aa, seni görmeyi çok sevdim Sünger Bob. Rodo'dan yeni çıkmış bir boğa kadar açım. Çok aç. Şanslısın Sandy. Çünkü en iyi arkadaşlarıma yemek hazırlamak söz konusu olduğuna ben daima hazır. Oo, aa, patlama oldu lan.
Sünger Bob geberdi. <laughs> Oho plan.
Bay Yengeç diyor. Ne oluyor lan? Plankton geldi. Tabii ki değilim seni ahmak. Ben Bayan Pof. <laughs> Ne? Hayır, ben Plankton. Ben Plankton'um. Oğlum Plankton'a bak işte robot yapmış ha kendine. Ve o çok değerli yengeç burgerin gizli tarifini çaldım diyor. Bak bak çalmış. Sadık kuzenlerime kurduğum ordum arkadaşlarını esir aldı <laughs> diyor. Bizim bütün böyle arkadaşlarımızı esir almış resmen. Şimdi bir seçim yapman gerekiyor ve sevdiğin arkadaşlarının hayatını kurtaracaksın ya da şişe açmama engel olacaksın diyor. Bak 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 ya, çakala bak XO ailesi, görüyor musunuz? Bizim Bay Yengeci kaçırdı. Patrick'i kaçırdı. Olamaz, tarifi mi kurtaracağım yoksa arkadaşlarımı mı kurtaracağım, ne yapacağım diyor. Ve Bay Yengeç diyor ki Sünger Bob ikisini de yap yoksa kovulursun <laughs> diyor. Ulan Bay Yengeç. Patrick diyor ki bana yardım et, ikinci kahvaltımı yapmadım daha. <laughs> Bak kaçarak gitti oradan. Daha doğrusu kaçırılarak gitti. Çünkü Plankton çakalı kaçırdı arkadaşlarımızı ya resmen. Ve şu an XO ailesi arkadaşlarımızı kurtarmalıyız. Hadi bakayım. Of koşuyoruz koşuyoruz. Durun lan.
Sünger Bob yardım et.
Patrick geliyoruz, dayan oğlum dayan.
Arkadaşlarımı nasıl kurtaracağım ya?
Tamam Sünger Bob sakin ol. Başaracağız.
Kurtaramazsın ki, ben Plankton'un kuzeniyim. Seni engelleyeceğim.
Lan sen tipe bak.
Plankton'un tombul kuzeni önümüze geçti XO ailesi.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Sünger Bob oğlum bak sen onu dövebilirsin, tamam mı?
Ama ben dövemem ki ya. Ben bir süngerim.
Sorun yok oğlum.
Kollarını bir sünger gibi çırp.
Tamam o zaman.
Oo, ağzını burnunu kırdık ha Plankton'un kuzeninin.
Yardım et Sünger Bob.
Geliyoruz Patrick, dayan oğlum dayan. Döve döve geliyoruz. Bak kaçırıyorlar şu an Patrick XO ailesi resmen ya bak. Of üstüne düştük.
Kurtaracağım seni Patrick.
Dayan oğlum dayan Patrick, geliyoruz lan. Aferin Sünger Bob, çok iyi gidiyoruz. Hop şimdi aşağı atlayalım.
Yuhu. Anam burası neresi? Çok karanlık. Bikini kasabasının altlarına indik galiba.
Evet evet şu an derin madenlere indik ha, ben de hissediyorum.
Burada hiç hava yok gibi.
Lan hava zaten.
Hava zaten yok lan, manyak mısın? Sen suyun içinde yaşıyorsun.
Ana doğru lan.
Sen şuna bak çılgın ya. Kapıları kıra kıra gidelim bakalım. Hop.
Üstte sandık mı var? Oha. Sesini duyabiliyorum.
Sandığın sesini mi duyuyorsun?
Evet, parıldıyor.
Parıldamasının mı sesini duyuyorsun?
He valla.
O zaman hemen o sandığı alalım bakalım. İçinde belki çok değerli bir şey olabilir. Belki yengeç burgerin tarifi vardır içinde. Hemen gidelim bakalım şöyle. Ulan oraya çıkabileceğiz mi ama ya? Çıkamıyoruz ki.
Oraya kadar zıplayamıyorum ya. Bak zıplıyorum, hop boing olmuyor.
Lan mal Sünger Bob nasıl çıkamıyorsun ya? Bunun bir yolu olmalı.
Evet evet doğru diyorsun. Belki şu alttadır.
Bakalım oraya doğru.
Aha, Sünger Bob gelmiş lan.
Üç tane plankton kuzeni. Hepsi de birbirinden mal.
Vallahi ya sen şunlara bak. Üst üste çıkmışlar, bize şekil yapıyorlar.
Gelin de size kim malmış gösterelim kardeş.
Demek öyle. Saldır lan Sünger Bob.
Dönen sünger saldırısı.
Aa!
Of, yok ettik ve oradan trambolinle zıplayarak üste çıktık XO Ailesi yanlışlıkla.
Orada trambolin mi varmış lan? Hmm, ilginç.
Herhalde bizim Plankton'un kuzenleri koydu oraya. Yukarı çıkmak için ama biz kullandık.
Süper oldu bu o zaman. Baloncuk üfleyeyim hop.
Baloncuğu bırak şimdi Sünger Bob ya. Gel şunu açalım şunu bak. Gel, burada sandık var.
Açacağım.
Oo, sandığı kırdım ve içinden bir sürü altın geldi.
Altınlar, altınlar, oley oley oley.
Ama bize şu an altından çok arkadaşlarımız lazım.
Doğru diyorsun, evet. Kurtaracağız onları. Geliyorum Patrick.
Geliyoruz, dayan Patrick.
Sünger Bob nerede kaldın lan?
Madenlere indim ya.
Niye lan?
Altın bulduk Patrick'cim, o yüzden altın. <laughs> Altın lazım yani sonuç olarak sizi kurtarmak için koskoca robot var karşımızda.
Sünger Bob beni kurtar.
Patrick, Patrick ne yapıyorsun lan orada? Yoksa kendine ev mi yaptın?
Ne abi Sünger Bob, aç şunu ya. <laughs> Daha ikinci kahvaltımı yapmadım.
Patrick evin çok güzelmiş lan. Nasıl kurtuldun Plankton'dan?
Plankton beni buraya hapsetti, kurtarın ya.
Hapis mi etti lan, bu ev değil miydi?
Oha, ben de ev sanmıştım. Hmm, çok ilginç.
Sünger Bob aç şunu artık.
Tamam Patrick, geliyoruz ya.
Saldırıyorum. Ee, Patrick, iyi olmana çok sevindim.
İyi ki buradasın Sünger Bob. Çok açım, hadi bir şeyler yiyelim.
Şimdi olmaz Patrick, Plankton'un arkadaşlarımızı bulmalıyız. Ne tarafa gittiklerini gördün mü?
Sanırım deniz anası tarafına gittiler. Ama oraya vardığımızda taze deniz anası yakalayabiliriz. Bir an önce birazcık ekmek kızartalım.
Patrick, arkadaşlarımız.
Aa evet pardon, hadi gidelim.
Ve yine arkadaş kilidi açtık. Patrick Yıldız. Ulan Patrick'i de çok severim ha söylesi. Vallahi iyi ki açtık. Sonunda arkadaşımız oldu bak. Bir tanesini kurtardık. Güzel. Tek tek tüm arkadaşlarımızı kurtarmalıyız. Sandy'yi kaçırdılar. Bay Yengeci kaçırdılar. Şu an durumlar çok kötü yani. Şimdi ne oluyor? Bölüm bir Deniz Kabuğu sokağını geçtik. Şimdi geldik bölüm ikiye. Onun kilidini açıyoruz. Bikini kasabası dansı. Yeni şapka kilidini de açmışız. Yengeç burger şapkası. Güzel, tamam. Hemen takalım bakalım Sünger Bob'a. Aha geldi kafasına.
Ulan çok iyi oldu. Hmm, çok ilginç.
Ne ilginç lan Sünger Bob.
Bu şapkanın bu kadar mükemmel olması. Azıcık baloncuk üfleyeyim la la la.
Bütün gün baloncuk üflüyor ya.
Niho niho.
Gidelim bakalım o zaman bölüm ikiye. Artık Patrick'le kurtardığımıza göre onu yanımıza alabiliriz.
Aa geldim Sünger Bob.
Patrick, ben de bu maceraya hazır mısın?
Azıcık dondurma yiyeyim. Nam nam. Oh şimdi hazırım.
Patrick'in özellikleri neymiş bakalım. Tuğla duvarları kır, güçlü bir saldırı yap ve zemine vur. Çok güzelmiş ha. Patrick'in o şişko ağırlığını kullanabiliyoruz bu sayede.
Sonunda Patrick'in şişkoluğu işe yaradı. Fiyu.
Vallahi Patrick'in yanımıza gelmesi iyi oldu. Hadi çıkalım bakalım o zaman yola.
Şimdi Patrick nereden gideceğiz?
Ben ne bileyim oğlum, ölçmedim ki. Nam nam nam.
Patrick yeter lan.
Yola çıkmamız lazım. Bay Yengeci kurtaracağız ya.
Önce dondurmacıya mı gitsek?
Dondurma diyor hala.
Bütün gün dondurmayı. Hadi gidelim artık.
Gidiyoruz gidiyoruz la la la.
Nereye geldik böyle lan?
Sünger Bob duvar var burada.
Hmm, evet Patrick doğru söylüyorsun. Ne yapacağız? Galiba artık gidemeyiz.
Nasıl gidemeyiz Sünger Bob? Bırakacak mısın arkadaşlarını?
Ama duvar var.
O zaman duvardan duvara zıplayacağız. Aynı bir sünger gibi. Çünkü sen Sünger Bob'sun.
Doğru. Zıpla Patrick. Boing boing.
İşte bu.
Güzel ha, zıplaya zıplaya gidiyoruz. Şimdi burada devasa bir bina var. Oradan zıplaya zıplaya gidiyoruz. Boing boing.
Sallanıyorum.
Sünger Bob ben tutunamadım oraya. Ama bak donumu çıkararak kendime paraşüt yaptım.
Oha Patrick uçabiliyorsun.
Mükemmel donum sayesinde uçabiliyorum, doğru.
Oha Patrick çok havalı.
Oha lan Patrick, vallahi çok beğendim bu özelliğini. Çok güzel değil mi XO Ailesi? Resmen donunu çıkarıp uçabiliyor. Keşke ben de böyle uçabilsem. Hadi gidelim artık, yeter, çok oyalandık.
<laughs> Evet Patrick.
Şu aşağı doğru kıralım bunu da. Hop, çok güzel.
Bay Yengeç nerede?
Oo, tuğla duvarı kırdık bak. Bay Yengeci kurtarmaya az kaldı Patrick. Yollardayız valla.
Nerede acaba ya? Neyse birazcık uçayım donumla. İhu.
Ben de uçmak istiyorum donumu çıkarıp.
Yok yok Sünger Bob, sen uçma boş ver. Senin donun bir kere kare. Patrick'in geniş yani, bal olduğu için paraşüt gibi açılıyor.
Ay Patrick.
Ya bana ayı diyor bu.
Şaka yapıyor şaka. <laughs>
Aha bir tane spatula bulduk şu an. Ve ilerliyoruz, hadi bakayım. Hiç plankton kuzenleri de yok ha burada.
Biz buraya daha önce gelmiştik.
E geldik tabi, az önce bak buradaki yer altına indik ya Patrick, unuttun mu?
Ha doğru.
Mal ya.
Hadi Patrick gitmeliyiz. <laughs>
Şöyle yukarı zıplayalım birazcık. Buradan buraya zıplayalım bakalım. Planktona az kaldı.
Plankton'un kuzenleri nerede acaba?
Aha buradaymış.
<laughs> Yanlışlıkla ezdik onu.
Lan siz bizim kuzenimizi mi ezdiniz?
Oğlum siz kaç kuzensiniz lan?
Sonsuz.
Nasıl ya?
Biz planktona sonsuz kuzen olabiliriz. Hep bölünüyoruz çünkü.
Oha işte bunlar bölünerek sonsuz kuzenler haline giriyorlar.
Oha, keşke benim de sonsuz kuzenlerim olsa.
Vallahi keşke benim de ha. Şöyle yukarı çıkalım bakalım. Oo. Aha bir alet bizi şu an yukarı çıkarttı. Daha çok plankton kuzenleri var. Dövelim onu da şöyle. Oh çok güzel. Burada bak sandık var. Sandığı açtık. Oo, bir sürü para geldi.
Bu paralarla yengeç burger alabiliriz.
Evet evet mantıklı fikir.
Olmaz ya. Bu paraları yengeç burger için harcayamayız. Arkadaşlarımızı kurtarmak için harcamamız lazım.
Onu sonra yapsak.
Yok olmaz. Önce o. Sonra yengeç burger, tamam mı?
Söz mü?
Söz Patrick, söz, tamam. Yengeç burger yiyeceğiz. Sandık bulduk bir tane daha, onu da açtık. Şimdi hop. Buradan spatula da bulduk, süper. Ve şimdi tam makineye giriyoruz. Bu ne lan böyle, ne oluyor?
Annem ne oldu lan bana?
Sünger Bob sen bir yaylı oldun.
Galiba boyum uzadı. Boing.
Lan Sünger Bob. XO şunun boyuna bakın.
Boyum artık çok uzun.
Ve çok yukarı zıplayabiliyor artık, böyle bir yay gibi kendini esnetiyor. Vallahi Patrick'in uçmasından bile güzel ha.
Evet evet çok daha güzel. <laughs> Bak Patrick gelemedi bile.
Vallahi Patrick geride kaldı. Ezik Patrick. Biz çok daha proyuz değil mi Sünger Bob?
Evet evet.
Geldim ki ne diyorsunuz?
Lan geldi ya. <laughs> Neyse olsun, ikisi çok havalı bence. Bir yay gibi zıplayabiliyor, Patrick de uçabiliyor. Bence çok havalı bir arkadaşlık. Bu bölümü de geçtik XO ailesi ve üç spatula'yı da bulduk. Yani bölümü kusursuz olarak başardık. Ve artık üçüncü bölümde kilidini açmış olduk. <laughs> Evet XO ailesi, Sünger Bob'un oyununda Sünger Bob olarak oynadık ve arkadaşlarımızı kurtarmaya çalıştık. Ve Patrick'i kurtardık. Gerçekten çok eğlenceli bir oyundu. Ben aşırı derecede fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.